Arkadaşlar, ben Barış Berk. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Çınar'la beraber Bob, Bo, e, Roblox'ta Bobsled Run, yani bobsled koşusu oynayacağız. O zaman hadi videomuza geçelim.
Şimdi biz böyle
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Şimdi e, bu bilye oyunu gibi bir şey oynayacağız ama başka bir oyun.
hile falan değil, hileyi taktım. Şimdi e, böyle bir oyun bulduk. Biz de girelim dedik.
Evet.
Ben severseniz Barış bin, Barış bin, Barış bin.
Tamam, biniyorum.
Şapşik.
Hadi. Hadi bin çabuk.
Bin.
Bin. He.
Bindi.
Evet, bindin. Bindim. Gel.
Of of of.
<laughs> Arkamdasın. Böyle ellerin açık zombi gibi oturmuşsun ha. Ellerin. Ellerin zombi gibi açmışsın.
Evet. Çok güzel. Bak şimdiden beğendim.
Evet, ben de beğendim. Çok güzel bir oyun. Çok iyi bir oyun seçmişim.
Şimdi sesli olalım.
Çok iyi bir oyun seçmişim.
Sesli olalım. Evet. Şimdi sesli olalım. İzleyicilerimiz biraz manzarayı keşfetsin.
Evet, çok güzel bu arada. Kar bir de.
Yani bazı kişiler oyun deyip geçiyor ama böyle doğanın ne olduğunu bilenler, oyunun ne demek olduğunu bilenler bunu çok sever.
E evet.
Aynı benimki gibi.
Çınar, bu arada çok iyi bir oyun seçmişim.
Evet. İkimiz seçtik. Ama şu e, oyunun yapımcısı şöyle bir kodlama yapmalıydı. Şey, mesela yirmi hızla gidiyor ama e, yüz hızla gidiyormuş gibi dönüyor.
Evet. Böyle üç yüz altmış şekilde dönüyor gibi.
Aa, biri düşmüş.
Kim?
Orada bak şey yapıyor. Zıplıyor.
Kanka bugün kaç tane tur yaparım? Yapalım.
Kaç tur? Yani tur bitince bırakalım. Yaklaşık beş dakika sürer. Şu an iki, ikinci dakikadayız.
Ya da ya da on beş dakika ya da otuz dakika.
Daha editleyeceğiz. Uzun sürecek.
Kanka o oyun oyun beş dakika sürmez ki. Bir saat falan sürer.
Evet galiba. Haritaya sığmamış.
Evet. Bir saat bir saat altmış dakika.
Çok iyi. Arkadaşlar size bir şey bildireyim. Bu arada ikimizin de videosunda havlama falan filan ses gelebilir. Benim odamda bir balkon var. Maalesef oradan hep e, böyle araba sesleri falan filan geliyor.
Rüzgar.
Kornalar. Ondan çok özür dileriz.
Evet. Ama benim ama benim olduğum oda benim odam ama çok sessiz burası şu an.
Videoya devam edelim. E, ben de balkonumu kapatayım en iyisi ya.
Daha sessiz olur. Mantıklı.
Evet.
Kanka sana baktığım an oyun dondu, bir şey oldu ama şey oldu. Düzeldi şimdi.
Kapattım balkonumu.
Tamam. Çıkıyoruz ama çıkıyoruz ama ya
Oo. Oo.
bir şey diyeceğim.
Oo. Düşünebiliyor musun? Bu şu an oyuncu bunu iki saat bu kartaları koymakla uğraşmıştır. Ha, kopyalamayı saymıyorum. Of. Of çok iyi bir oyun bu.
Evet.
Keşke video duraklatma olsaydı da burada. Bu bastımı direkt video duruyor, bitiyor. Ondan dolayı durduramıyoruz. Ondan uzun sürüyor, sıkıcı oluyor bazenleri.
He.
E bu gökkuşağı ayakların çıkmıştır <laughs> önden.
<laughs>
Benim Robux'um yok, yoksa ben de karakter yapardım arkadaşlar. Üzücü son.
Benim de benim ben daha önce Robux'um vardı. altı yüz Robux'um vardı. Hepsini harcadım.
Maşallah.
<laughs>
Şimdi, şimdi bütün herkes diyecek ki hangi siteden aldım? Reklamda indir, tövbe tövbe.
Reklam değil. Oha!
Hızlandı, çok hızlandı. İşte bu be. Çok iyi.
Bazen oyun bir garipleşiyor, bir donuyor, gidiyor. Bir salise hareketi duruyor ama ama sonunda düzeliyor.
Şey bir de bazenleri durduğunda e, yeniden geriye alıyor, en baştan yaptırıyor.
Ha.
Biraz da geriye aldırtıyor. Donuyor falan. Ama o zaman boş ver. Şimdi konuşmayalım. Manzara çok iyi.
Ve sessizlik de çok iyi.
Keşke arka plana bir ses ekleyebilseydim böyle kuş cıvıltılı.
Ha. Kanka çok sessizsin ha.
Sessiz olmak benim işimdir.
Ha.
Ondan bazenleri fazla odaklanıyorum. Şimdi ben doğaya odakl- odaklandım ondan.
He. Çok hızlı, çok hızlı.
Gerçekten bir ülkede olsaydı acaba ne olurdu ya?
Çınar, Çınar şu anda çok hızlıyız.
Hı. Böyle bir şey olsaydı acaba ne olurdu?
Oy! Ana kanka takılı kaldık. <laughs> Döndük bir bir hal olduk, bir şey olduk.
Bekle.
<laughs>
Ters gidiyoruz. Oo, üç yüz altmış derece döne döne gidiyoruz.
Ters gidiyor. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir ters gidiyoruz, bir düz.
<laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim Çınar. Çınar bir şey diyeceğim. Bir geri gidiyoruz, bir düzelip e, ileri gidiyoruz ha. Aa bitiyor, çok az kaldı.
üç yüz altmış derece dönüyoruz.
Çok az kaldı.
Evet. üç yüz altmış derece dönüyoruz şu anda.
Ama bir tane daha yol var.
Hadi dön geri. Dön geri. Yes. Yok, normale döndü ya.
Kanka, kan, kanka sanırım bu oyun bir saat sürecek ha.
Öldü ya.
Çok uzun. Videoyu yüklediğimizde bir saat sürecek ha.
Bir dakika oldu.
Ye-
Az önce biz buradan çıkmamış mıydık?
Çıkmıştık. Kanka yok Çınar. Em, biz şu şeyden o soldan çıkmıştık.
Tamam. Evet. Sağ sol. Evet, oradan çıkmıştık. Bu arada arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı lütfen unutma, unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz.
Evet.
Devam edelim.
Çok yavaş çıkıyor sanki.
Evet. Ben olsam biraz daha hızlandırırdım. Ama normalde de böyle.
He.
Şimdi bizi niye yavaşlattı biliyor musun? İnanılmaz hızlı gidecek.
Evet.
Şimdi burada bir ara kodlama yapmıştık hızlı gitsin diye. O kadar beklediler ya. Beklettik, bekletti ya.
Evet.
Gerçek hayatta olsaydı şimdi biz tünele girdiğimiz an e, eksi e, eksi doksan derecede ölürdük.
Evet. Bu arada kanka ben ne yaptım biliyor musun?
Dönüp.
Dün e, yüklediğim video var ya. Ben o e, normal video o videoyu silip ama silmedim galerilerden.
Hı hı.
Şey sonra e, editleyip yaptım. Böyle T V açılır T V kapanır yaptım. Efekt yaptım yani.
Farkındaysan geri geri gidiyor.
Evet. Sonra e, yeniden yükledim ve oldu ama kalite çok iyi değildi.
Kanka boş bilgi atmıyor.
Çok çok kalite çok kötüydü.
Evet, kalite kötü oluyor ya bazenleri.
Evet.
Geri geri gidiyoruz. S- O ada, adanın dışına çıktık.
Seni, seni, seni görüyorum ama etrafı göremiyorum. Ama geri gittik ya. Geri gidiyoruz.
Şimdi biz
Geri gidiyoruz.
dur be. Şey, şimdi biz burada olsaydık, ben buna taktım burada olsaydık diye. Ben çok ince giyindim. Üstümde birazcık üst var, bir de yanında hırka var. Tamam, hırka iyidir. Sende nasıl? Seninkine bakalım.
Ben de şu anda kısa şort giyiyorum.
<laughs> Sende de şey var, üst var, şort var. Bir de bu oyunda yok ama şey normalde e, şey Roblox'un ana menüsüne girdiğimizde orada bir tane daha hırkan var. Sen daha iyi oynuyorsun.
Bir şey diyeceğim. Ee, norm bazı oyunlarda böyle göm, gömleğim gözüküyor benim. Ama sonra da böyle şeyim gözüküyor. Pe, e, tişörtüm falan gibi böyle mavi parıltılar diye bir tane tişörtüm gözüküyor.
Hmm. Benim her şeyim gözüküyor.
Bazen gömleğim, bazen gömleğim e, gözüküyor. Bazen de böyle hani görürsün benim böyle geliştirdim kendim böyle falan, üstümü böyle karakterimin üstünü değiştirdim böyle mavi parlaklı tişört görmüşsündür.
Evet. Oldu. Tamam. Şimdi birazcık sessiz olalım. Sessizlik yapalım.
Kanka seni önünde görüyorum ama manzarayı göremiyorum.
<laughs> Burada kötü bir şey var. Ha, tamam. Yani gideriz oradan, uçarız zannettim.
Ha.
Biz geri geri gidiyoruz da midemiz bulanmadı Allah'tan. <laughs>
Neden midemiz bulansın ya? Roblox'ta bir adam mıyız biz? Roblox'ta bir oyuncu muyuz? Böyle e, midemiz bulansın. Neyse. E evet.
Oyun bitti.
Evet. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar onu
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer daha fazla video, video istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atıp bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinize bay bay.
görüşürüz.
Görüşürüz.